Ceyhun, ya Ayben'le birbirinizi deli gibi seviyorsunuz. Niye hala açılmıyorsun kıza?
Ya onu seviyorum da tam tanımıyorum ki. Onu üzmek de istemem. Ya ne yapacağım Kumru? Bana yardım et. Ya nasıl daha yakınına gireceğim bu kızın?
Dert ettiğin şeye bak ya, deli olan. Demek onu daha yakından tanımak istiyorsun ha? İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Sen bana bırak o işi.
Oo, ne kaynatıyorsunuz bakayım aranızda? Yoksa beni mi çekiştiriyorsunuz?
Ay yok canım. Havadan sudan konuşuyorduk öyle.
Kumru ne oldu?
Ay annemler beni istemediğim bir ayıya verecekler. Bu akşam istemeye gelecekler. Ya bir iki gün evden kaçacağım ama nerede kalacağımı bilmiyorum.
Evden mi kaçacaksın?
Ben de şimdi öğrendim vallahi.
Evet, evden kaçacağım. Geceler de çok soğuk. Köprü altında takılırım artık. İkinci köprüde trafik akıcıymış. Oradan da akar giderim.
Aa, olur mu öyle şey Kumru ya? Bir iki gün bizde kalırsın. Ailenin aklı başına gelene kadar da bir yere bırakmam seni.
Ay çok iyi niyetlisin ay benim. E, ama benim bir tane kuzenim var. Cevriye. O da gelebilir mi Ayben? Ya bensiz hiç yapamaz evde. Sonra benim yerime onu verirler adama. <laughs>
Kıyamam ben sana, gelsin tabii, hiç sorun değil.
Ay canım arkadaşım benim.
Kuzenin de mi gidecek?
Evet, Cevriye.
Yok yok yok. Bence gitmesin. Yani daha gitmesin. Ev kalabalıktır falan değil mi?
Aa, aşk olsun Ceyhun. Yani bir kızımı sarf edecek kadar büyük evimiz. Hem gelen kuzen de kız sonuçta, bir problem olmaz. Ee Kumru, nasıl birisi bu senin kuzenin Cevriye?
Ee, Ceyhun'un kız versiyonu. Ay bir güzel, bir güzel kız. Evet.
O ben düzenbazı. Bu sene bu katın galibi bizim sınıf olacak.
Yavaş ol da göbeğin lömbürmesin tombalak.
Yarışmayı kazandığımda bu lafları yedireceğim sana o ben. Yeter bu kadar gevezelik. Bu işe bir son verelim.
İnanmış. Sapak. Yazık yazık. Ağzın iyi laf yapıyor ama burada sadece bir mide kazanacak. Tombalak. Üç, iki, bir.
İşte okulu ben sonrası. Zafer benim. Yalnız hafiften de başım dönüyor.
Evet arkadaşlar, bu sene de <laughs> katın A'sı bizim sınıf bildiğiniz gibi kazandık. Bir alkış daha. Siz hemen gidin söyleyin de yazılı sorularını ilk bize getiriyorlar. Hadi oğlum, hadi.
Ya çocuğu dolaştırıp durmayın oradan. Müdürün odasına götürün. Allah Allah, ne oldu bu çocuğa ya? Günaydın çocuklar. Oturun oturun. Şimdi çocuklar, bugün çok eğlenceli bir de... Aa, bu yumurta kabukları nedir? O ben kesin senin başının altından çıkmıştır bu iş ha.
Ya hocam biraz acıkmıştım da abandım sanırım.
Aa güzel. Tam konunun üzerine denk gelmişim o zaman. Ben de derste bugün dengesiz beslenme konusunu işleyecektim. Bak görüyor musun?
İşleyelim tabii hocam. Yemek falan önemli şeyler bunlar. Vitamin, bal kabağı.
Güzel. Senin konuya bu kadar ilgi duyman, böyle eğiliyor olman hoşuma gitti. Şimdi çocuklar hepinize bir ödev veriyorum yarın için. Bu akşam evde pişen yemeklerden birer kap ayırıp yarın sınıfa getiriyorsunuz. Biz de o yiyecekleri kendi aramızda değiştirerek düzenli bir beslenme programı oluşturuyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Aferin çocuklar.
Dibe bak be, yerim ben böyle ödevi. Siz yeter ki isteyin hocam, tatlı bile getiririz.
Ay, ay paniklerdeyim. Ay, ay çok fena panikteyim.
Cücü, ne oldu? E, görüyorum, o yüzden soruyorum, ne oldu?
Sıkı durun ev halkı. Bu akşam beni Türkiye'nin en zengin, en elit zeytin kralının oğlu istemeye geliyor. Hem de Rüstem Baldo'nun oğlu Atakan Baldo. Ho Vallahi.
Yok artık.
Bir dakika ya bak tuhaf bir şey değil mi? Nedense bu fabrikatörlerin hep oğlu oluyor. Fabrikatörün oğlu. Hiç kızları olmuyor.
Ay orada oturmuşsun. Ne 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 ne. Bırakın şimdi ya geyiği, benle ilgilenin azıcık. Anne gümüş tepsi hazırla sen. Bak nenemden kalan o e, antika fincanlar var diye onları çıkar. Ondan sonra bütün okçuları surlara yerleştirin. Nerede bando, mızıka takım var onları getirin. Overlockçuları ortaya, sonucular köşeye, tamam mı?
Cücü, soluklan birazcık ya.
Ya sen ne dediğinin farkında mısın? Koskoca Atakan Baldo beni istemeye geliyor ve bana talipken ben soluklanamam. Boş boş durmayın. Çabuk hazırlıklara başlayın. Sizinle vakit geçiremem.
Bana bak. Bu kız içiyor mu? Vallahi bir tuhaflaştı bu. Aç şu televizyonun sesini.
Efendim Mehveş.
Aslan, akşam Cücü'yü istemeye geliyorlar.
Aha. Desene Jülide otuz yıl bizle beraber.
Ay dalga geçme be. Bu sefer kesin gidiyor Cücü. Çok düzgün bir çocukmuş. Ay birbirlerini deli gibi sevmişler. Kesin kesin.
O deliden normal bir sevgi beklenmez zaten. Tamam bir tanem tamam, ben dükkanı kapatır gelirim.
Tamam canım tamam tamam öpüyorum. Bay bay.
Ne oldu Aslan abi?
Jülide gene evleniyormuş kanka.
Ha öyle mi? Ne? Abi Jülide mi evli? Şaka mı yaptın sen?
Yok ulan bu sefer ciddiler. Dur ulan Beşer, sana kız mı yok manyak? Sahil yolundan git, sahil açıktır. Beşer! Beşer! <laughs>
Anda geliyorlar, geliyorlar.
Kardeşim geliyorlarsa geliyorlar. Bu telaş nedir ya? Sanki İtalyan başkanı Berlusconi geliyor. Bir kendine gel daha.
Ha? İlk defa doğru söz söyledi. Otur oturduğun yerde. Geliyorlarsa geliyorlar.
Ya nasıl oturayım? Kalbim küt küt atıyor diyorum sana.
Görüyoruz kardeşim, ne heyecan yapıyorsun? En az elli kez geldiler istemeye. Bunlara alışkın olman lazım. Allah Allah.
Aslan.
Ne aslan, yalan mı kardeşim?
Bunlar Tekin Hoca'nın ağzını kapatır.
Gel, geldiler. Kapıya bak kim var aç.
Bu kim lan? Damadın eltisi mi?
Aa, yok babacığım, o benim okuldan arkadaşım Kumru. Ee, evlerini yer götürmüş de bu gece bizde kalabilir mi?
Hı? Kalsın tabii kızım, sorman hata. İmece usulü çalışıyor bu kız ya.
Kuzeni Cevriye nerede?
O biraz utangaç, girmeye çekindi.
Aa, olur mu Ayşe'cim? Çağır gelsin.
Cevriye gel gel.
Aa, ben sizi bir yerden tanıyorum galiba.
İnsan insana benzermiş şekerim. Ben Cevriye. Sen de Ayben olmalısın. Dedikleri kadar güzelmişsin maşallah.
<laughs> Sağ ol Cevriyeciğim. Ee, babacığım, Cevriye de kuzeni. O da bizde kalsa bir sakıncası olur mu?
Kalsın kızım bari, ne diyelim yani, misafir gelmişler şimdi, mağdur durumdalar. Geçsin otursunlar bir yere.
Bu sefer ben bakarım. Babacığım bir yanlışlık olacak galiba. Biz alamalı istemedik.
Bu halı sizin için değil beyefendi.
Kimin?
Bunlar bu kulübede mi yaşıyorlar Atakan?
Tebrik ederim Jülideciğim. Biz sana zeytin kralı dedik, sen ağacını getirdin. Bravo. Bravo. Bravo.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.